Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer test videomuzda daha aramıza hoş geldiniz. Bugünkü testimizin konusu Factor RC modeli. Factor RC modelinin düz faktörden farklı olan versiyonu regülatörlü olması, aynı zamanda değiştirilebilir karbon fiber tüpe sahip olması. Dolum ucu faktörde aşağı taraftaydı. Burada yan tarafa alınmış, kullanımı oldukça rahat. 0.58 litre 580 cc'lik değiştirilebilir karbon tüpü. Haricen ayarlanabilir regülatör ayarı ve diğer faktörde olan tüm özellikler aynen geçerli. Çekiç yayı ayarı, transfer portunun aktaracağı havayı ayarlayan güç ayarı, Picatinny ray sistemi metal. Kurma kolu, iki vida plakasını söküp kurma kolunu sağ tarafa alıp, pardon sol tarafa alıp soldan devam edebiliyorsunuz. Yine AR tipi kabze ve dipçik uzunluğu ayarlanabilir şekilde. Tetik hem sertliği hem de sağ sol ayarı, yukarı aşağı ayarı hepsi yapılabiliyor. Ayarlı tetik, emniyet. İki ayrı göstergemiz var. Birincisi bu. İkincisi de tüpte bulunan havayı gösteren göstergemiz. Bu arada bundaki namlu da Lothar Walther. Fabrika ayarlarıyla 18.13 grain pelleti yaklaşık 800-820 FPS'lerde atıyor. Regülatör ayarı 150 barlarda görünüyor. JSB Exact Jumbo Heavy 18.13 grain, 25 metre, güç 3, çekiç sonda. Çok hafif soldayım. Sıradaki pelletimiz Spot On Pars 18.13 grain. İkinci hedefe geçiyorum.
Ve 3'teyim. İki kamerada çekimde. Hedef kamerası geniş açıda. Mesafe 35 metre. JSB 18,13.
Çekimde mi bu ya? Çekimdeymiş.
<laughs> Güç 3, çekiç sonda. Bakalım kağıt hedefte neler olacak yine. Bu 7 atış. Bir tane uçanımız var. Üçüncü hedef.
JSB Exact Jumbo Heavy 18,13 grain. 0 seri buldum. Labrador Discovery 83250 SF. Hemen bir kameraları kontrol edeyim. İlk birkaç atışı kontrol edeyim de. Güzel. Pelletler yine seçilmeden, tartılmadan, ölçülmeden atılıyor. Belki bunu ölçmemiş olabilir.
Birinci şarjör bitti. Hemen her şeyi kontrol edeyim. Şu bir. Sen bir sakin kal bakalım. Ay, azıcık kaymış bu, azıcık. Rüzgar başladı arkadaşlar. Oh. Kameranın bataryası bitti. Hemen durduruyorum. Ay, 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 ay. İkinci şarjör de bitti. Hop.
Sırada yerli üretimimiz Spot On Pars 18,13 grain. Soldan. Hadi bismillah. Spot On'a bakalım neler yapacağız. Flying pellet. Şimdi ikinci hedefe sola kaymayı hesaplayarak hiç dürbünle oynamadan atış yapmaya çalışacağım. Tamamen flying pellet, hedef ayağa gitti.
Atış sahamızın bu kısmında geçiş olduğu için oldukça yüksek rüzgar var. Bu da 55-60 metre atışlarımızda bu değişken rüzgarla isabetin farklılaşmasına sebep olabiliyor. Bunu göz önünde bulunduralım. Alanı göstereyim. Burası atış sahamızın başlangıcı. Şu kısımda bir boşluk var. Daha sonrasında da hedef geliyor. Tamam, çok iyi nişancı değilim ama bu da atışlara ciddi etken. Hop. Sürekli olarak değişken bir rüzgar var. Regülatör ayarını yapmak için önce çıkarılabilir karbon fiber tüpü, sesi duydunuz. Ama vidalıymış ha. Tüp göstergesi sıfıra geldi. Regülatör göstergesinin içerisinde halen hava var. Atış yapalım. Kalan havayı boşalttık. Şunu takıyoruz. İçerisinde hava varken güç arttırımı veya azaltımı yapmadık. Ben iki tur arttırdım. Tekrar tüpü yuvasına oturtup Sesi duydunuz. Tüp basınç göstergesi yerine geldi. Regülatör basınç göstergesi de yerine geldi. Bekle, bekle. Hemen başlama. Sırada 75 metrede resetlenen hedef var. Hedefimiz biraz eskidi. Bazen kendi kendine otomatik resetleniyor ama olsun. Ben şöyle çömeliyorum. Siz biraderi görün. Önce bir hedef almaya çalışayım, bakayım nerelerde. Atış serbest biraderim. İşte bu. Heh, bu sefer kapattın onu. <laughs> O da güzel. Mantıklı. Tamam, resetlendi tekrar.
Ya.
Güzel. Şarjör çok olunca. Kapasiteyi doldurdun, bitirdin mi? O zaman gel bir de ben deneyeyim. Maşallahım var. Çatır çatır. Valla arka arkasına vurdum.
Öğreten iyi öğretti.
Estağfurullah canım. Sen şöyle bakıver. Halen tripod tam ayarlanamıyor. Ben nereye atıyor, nereye vuruyor hiç bilmiyorum. 75'i kardeşim kendisine göre ayarladı bakalım.
Sağ sol düz, sol birinci dotun tam arasını alırsan hedefi vuruyor.
Sen zoom yapmadan vurmuşsun bir de bunu.
Zoomsuz attım ben zaten özellikle.
Sebep?
Genişten göreyim diye.
Ben zoomladım o zaman.
Ha, o zaman bilemiyorum artık, değişmiş olabilir kaynak noktan.
Vuracağım onu.
Froni. Evet. O yüzsüz ama. Vurulduğunu anlamıyor.
Bence de.
Otomatik resetlenen hedefimiz otomatik resetleniyor.
Otomatik resetlenen hedefimiz kafasına göre resetleniyor.
Bence de bak. Bazısı kapanıyor, bazısı açılıyor. Bak bu stabil yani, bu bayağı iyi kapanıyor.
Ortada iki genellikle iyi kapanıyor. Ha, bak o ikili. Solla sağdan vurdun muydu? Aha, güzel, iyi.
Aha, bu da kapandı.
Bunu da kapatırsan tebrikler. Çünkü o genellikle açıyor. Kapattırmıyor da kendini.
Gıcık.
Bak dedim sana. <laughs> Reseti o hedef yapıyor.
Biraderim müsaaden olur ise tek mermi kalmış ya la, neyse dura dursun. Aşağıda boş fişekler var. Hemen hedefin yanında.
Soldakiler mi sağdakiler mi?
Soldakilere ben atayım, sağdakilere sen at, olmam mı?
Tamam, soldakilerdeyiz.
Üstten gitti sanırım.
Evet, biraz üstü.
Pek bir yakın gitti ama artık yok. Bir de diğerini atayım madem. Son atışta bunu götürdük ya. Pellet yok gibi attı sesi. Koymamış mıyım?
<laughs> O da olabilir.
<laughs>
Oo. Yan tarafı deşelendi.
Yalıyor resmen değil mi?
Evet. <clears throat>
Vurdum sen. Vurdum.
Fırdım, fırdım, fırdım onu, fırdım onu.
Ben sana birazcık hava basayım. Diğer ikisi de senin. Sen seri atışlarda daha iyisin. Ver yani.
Bir yere çıkıntılık yapmıyor. Kelle çıkıntılık yapıyor.
Ha, koyamadığım pellet oradaymış. Aha, bir jet daha çıktı.
Şimdi Oldu işte.
JSB 18,13 Grain'in 0 serisinin içerisinde çıkmış olan pellet. Bak birader, roket çıktı.
<laughs>
Bunu şöyle koyayım. Tamam, pelletleri seçmeden atıyoruz da hani o kadarını da yapamayız arkadaşlar. Bu namluya girerken o-ring'e falan zarar verebilir. Bu şekildeki ikinci pellet oldu. İlginç.
Çekimde miydi?
Çöküm çöküm devam. Hiç kesmedik. Bakayım buna da bir. Vurdu sanki.
Yerdeki tapayı vurdu.
Aa.
Bu sefer dibinden vurdu.
Hadi bakalım. Ben ümitliyim. Sanırım bu sefer gitti. Evet, gitmiş. <laughs> Şimdi mesafeyi bir kez göstereceğim. Bekleyelim biraderim gidelim. Burası yaklaşık 75 metre. O ne be?
<laughs> Benim telefonum pat etti. <laughs>
Telefon sinyal verdi sanki. Evet. Hayırdır?
Böyle arada sinyal veriyor demek ki.
Video bitti. Tamam, son sözleri söylemeden olmaz. <laughs> İncelemelere devam. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz videoları paylaşmayı unutmayın. Bizlerin incelemelerine destek olan, bizlere destek olan bütün değerli kardeşlerime, büyüklerime, herkese selamlar, saygılar. Sağlıcakla kalın.